Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki geçen hafta A Y T denemelerini paylaşmıştım, başlatmıştım. Şimdi ise geldik ikinci denememize. İlk konulardan seçtim. Bakalım durumlar nasıl? Bakalım çalışıyor musunuz? Bakalım eksikler var mı? Sizleri bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. İki gözümün çiçekleri. Şimdi ilk sorumuz tarihi olay ve olgu kavramı. Bakalım soru bizden ne istiyor? Buna göre aşağıdakilerden hangisi tarihi olguya örnek gösterilebilir? gösterilebilir? Tarihi olay, başlangıcı ve bitişi tarihi belli olan ve belirli bir yerde ve zamanda gerçekleşen gelişmelerdir. Tarihi olgu ise aynı türdeki olayların bütünü olan genellik ve süreklilik gösteren durumlardır. Yani kısaca şunu diyor. Tarihi olay, tarih belli, zaman belli. Ancak tarihi olgu süreklilik gösteren durumlardır, değil mi? Kısaca bu. Fransız İhtilali, tarih belli mi? Belli. bin yedi yüz seksen dokuz. Olay bizden olguyu istiyor. Osmanlı Devleti'nin kurulması bin iki yüz doksan dokuz. Olaydır. Mohaç Meydan Savaşı bin beş yüz yirmi altı olay olup bitti. Saltanatın kaldırılması bin dokuz yüz yirmi iki olay. İslamiyet'in yayılması süreklilik gösterdi mi? Gösterdi. O yüzden olgudur. Cevabımız E şıkkı. Geldik tarihe yardımcı bilim dallarına şimdi. Tarihe yardımcı bilimlerin çalışma alanı ile ilgili aşağıda yer alan eşleştirmelerden hangisi yanlış verilmiştir? Diplomasi, antlaşma, örnek verelim. Kadeş Antlaşması gibi. Değil mi? Mısır, Hitit. Tamam, doğrudur. Filoloji, mühür. Bunu bırakalım, birazdan bilgiyi vereceğim. Heraldik arma bilimidir. Tamam. Etnografya kültür bilimi. Tamamdır. Paleografya eski yazı bilimi. Tamamdır. Alfabeler. Ancak filoloji biliyorsunuz ki dil bilimidir değerli arkadaşlarım. Mühürleri inceleyen bilim dalı ise siciliografyadır. Siciliografya. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Yanlış bilgi. Devam edelim. Türklerin tarihi süreç içerisinde kullandığı aşağıdaki takvimlerden hangisi ay yılı esasına dayanmaktadır? Biliyorsunuz ki beş tane takvimimiz vardı. Bir tanesi ay yılı, diğer dördü güneş yılı. on iki hayvanlı Türk takvimi Türklerin kullandığı ilk takvimdir. Güneş yılı esaslıdır. Celali takvim Büyük Selçuklu hükümdarı Melikşah tarafından Ömer Hayyam'a hazırlatıldı. Güneş yılı esaslıdır. Mali işler için. Miladi takvim ülkemizde bin dokuz yüz yirmi altı yılında kullanılmaya başlanacaktı. Güneş yılı esaslı takvimdir. Romalılar tarafından geliştirildi. Rumi takvim Osmanlı'da kullanılan bir takvim türü olacaktır. Güneş yılı esaslı. Ancak Hicri takvim ay yılı esaslıdır. Hazreti Ömer döneminde kullanılmaya başlanacaktır. Neyi esas alıyordu? Hicreti esas alıyordu. Cevabımız B şıkkı. Şimdi Zeynep Doğan e, özlemiştir böyle denemeleri. Çünkü diyor hocam neden artık denemeler Y K S'ye ağırlık vermiyorsunuz? E, artık eskisi gibi paylaşım yapmıyorsunuz. En kısa zamanda Ne yapacağım? Sizler için çalışmaları sıklaştıracağım değerli arkadaşlarım. Çünkü şu anda orta öğretim sınavı var. O arkadaşlara da yardım edeyim. Sonra sizinleyim. Eminim ki benden bıkacaksınız. Bakın görün. Şimdi devam ediyoruz. Lidyalıların ordularını paralı askerlerden oluşturmaları aşağıdaki gelişmelerden hangisine ortam hazırladığı söylenebilir. Şöyle düşünün. Şimdi orduda ücretli asker varsa bunlarda vatan sevgisi olur mu? Olmaz. O yüzden de devlet kısa sürede yıkılır. O yüzden de başarı sağlanamaz. Şimdi öncüllere bakalım. Ülke sınırlarının genişlemesi, ülke sınırları genişlemez maalesef. Para, paralı askerlerle bu iş olmaz. Savaşlarda elde edilen başarıların azalmasına doğru bilgi midir? Doğru bilgidir. Bırakalım. Teokratik yönetim anlayışının güçlenmesi ne demekti teokratik? Din ve devlet işlerinin beraber yürütülmesi demekti. Alakasız. Soyluların devlet yönetimindeki etkinliklerini arttırması. Bizden paralı askerleri istiyor. Soyluları istemiyor. Anadolu ve Mezopotamya arasındaki ticaret potansiyelini arttırmak için önemli yollar yapılacaktı zaten. O yüzden bunu eledik. Cevabımız başarıların azalması olacaktır. Diğer sorumuz. Uygurların Mani dinini benimseyerek yerleşik hayata geçmesi Türkleri aşağıdaki alanlardan hangisinde olumsuz etkilediği söylenebilir. Şimdi Mani dini bilim, sanat, tarım ve mimaride önemli gelişmeler kat etti. Ancak askeriyede olumsuz etkilenildi. Niye diyecek olursanız eğer. Çünkü Mani dinine göre et yemek ve savaşmak yasaktır. E böyle bir durum karşısında Türk askeri ne olur? Güçsüz düşer değerli arkadaşlarım. Türkler savaşçı bir kavim olarak bilinirler. Et yemezlerse ve savaşçı özelliklerini yitirirlerse ne olur? Başarılar azalır. Cevabımız askeriye olacaktır. Devam edelim. İslam tarihinden bahsedelim biraz. Hangi konuya geldiniz? Yeni gelen arkadaşlar için diyorum bunu. Hangi konuya geldiğinizi söylerseniz sevinirim. Biraz hızlanmanız lazım. Yukarıdaki gelişmelerden hangisinin Müslümanlar arası birlik ve bütünlüğün olumsuz etkilenmesine ortam hazırladığı savunulamaz? Hicret bırakalım. Cemel olayı biliyorsunuz ki Hazreti Ali döneminde gerçekleşen e, iç savaştı. Hazreti Ayşe, Talha ve Zübeyir Hazreti Osman'ın katilini Hazreti Ali'den isteyeceklerdi. Biz buna ayrıca deve olayı diyoruz. Hazreti Ali bu savaşı kazanıyor. Sıffin Şam valisi Muaviye ile Hazreti Ali arasında gerçekleşti. İç karmaşa. Hakem olayı zaten savaştan sonra hakem olayına başvuruluyor. Biliyorsunuz ki savaş sırasında e, Muaviye taraftarları Kur'an yapraklarını mızrak uçlarına takmışlardı. O yüzden de savaş yarıda kalmıştı. Kerbela olayı Yezid'in Hazreti Hüseyin'i şehit ettiği olaydır. Bundan sonra kesin ayrılıklar baş gösterecekti. O yüzden cevabımız hicrettir. Hicret olumsuz değildir değerli arkadaşlarım. Çünkü hicretten sonra İslam devletinin temelleri atılacaktı. Devam edelim diğer sorumuza.
Bu özellikleri verilen İslam devleti aşağıdakilerden hangisidir? En parlak dönemini Harun Reşit döneminde yaşamıştır. Devlet merkezi olan Bağdat'ı dönemin en büyük bilim merkezi haline getirmişlerdir. Beytülhikme'yi biliyoruz değil mi? Moğollar tarafından yıkılmışlardır. En parlak dönemi Harun, Harun Reşit olan hangi devletti? Tabii ki Abbasilerdi. Emeviler biliyorsunuz ki İstanbul'u kuşatmıştı. Bununla beraber e, yönetim biçimini saltanata dönüştürmüşlerdi. Ve ayrıca mevali politikasını da izlemişlerdi. Bu değil. Fatimiler Mısır'da kurulan Şii devletidir. Endülüs Emevileri ve Beni Ahmer İspanya'da kurulmuş devletler. O İspanya'da kurulan devletler olup İspanya'yı kültürel yönden etkilemişlerdir. O yüzden cevabımız Abbasiler olacaktır. Devam edelim. Gazneli Mahmud'un Hindistan'a yaptığı on yedi sefer sonrasında bölgede İslamiyet'in yayılması Hindistan'da hangilerine ortam hazırlamıştır? Şimdi kast sistemi neydi? Sınıf ayrımıydı değil mi? E, Hindistan'a eşitlik gelirse kast sistemi gücünü kaybeder mi? Kaybeder. O yüzden kast sistemini çökerten kişi Gazneli Mahmud'dur. Hint toplumu arasında eşitlik yayılır mı? Yayılır. Çünkü İslamiyet geldi. Baharat yolunun güzergahının değişmesiyle alakalı bir şey yoktur. Cevabımız C şıkkı. Güzergah niye değişsin? Devam ediyoruz. Büyük Selçuklu Devleti döneminde Anadolu'nun Türk yurdu olması için yapılan Pasinler ve Malazgirt Savaşları aşağıdaki devletlerden hangisiyle gerçekleştirilmiştir? Şimdi yabancı bir devlette yapılacak. Pasinler bin kırk sekiz, Malazgirt bin yetmiş bir. Abbasiler olamaz. İslam Devleti. Sasaniler İran'dır. Hazreti Ömer en büyük darbeyi Sasanilere vuracaktı zaten. Bu da olamaz. Harzemşahlara son veren zaten Alaaddin Keykubat'tı. Fatimilere son veren e, Eyyubiler olacaktı sevgili arkadaşlarım. O yüzden cevabımız burada Bizans olacaktır. Anlaştık mı? bin kırk sekiz ve bin yetmiş bir yılları. Biraz da beyliklere bakalım. Bu özellikleri verilen beylikler aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliğidir. Anadolu'da kurulan beylikler içerisinde en güçlü olanıdır. İlk kurulan beylik hangisidir? Saltuklardır. Erzurum ve çevresinde en güçlü beylik Danişmentilerdir. Sivas merkezli değil mi? Saltuk cevabımıza ulaştık. Artukoğulları Mardin, Diyarbakır ve Batman çevresinde kuruldu. Saltuklar Erzurum. Danişmentiler en önemli eserleri Yağbasan Medresesi'dir. Mengücekler Erzincan ve çevresinde kuruldu. En önemli eserleri Divriği Ulu Cami'dir. Çaka Beyliği ilk Türk denizcisi Çaka Bey e, bu beyliği kuruyor. Nerede? İzmir'de. Dedik eledik. Cevabımız Saltukoğulları ve Danişmentiler olacaktır. Eminim ki full çıkarmışsınızdır. Zeynep Doğan ve e, Vecdin için bu sorular eminim kektir. Yeni gelen arkadaşları yorumlarda görmek istiyorum. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmak istiyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Denemeler gelmeye devam edecek. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.